Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. A Y T fizik kampımıza çembersel hareket üzerinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kaldık? Soru bankamızdan test altıda kaldık. Yatay viraj, eğimli viraj, konik sarkaç sorularını bir de Ö S Y M tarzı sorularla hatırlayacağız. Hadi bakalım birinci soruyla başlayalım. Tekerlekleriyle yol arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta iki olan araba yarıçapı iki yüz metre olan yatay virajı on metre bölü saniye süratle dönmeye çalışırsa aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşir? Yani araç güvenle dönebilir mi yoksa savrulur mu? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi yatay virajı dönen arabaya etki eden kuvvetleri gösterirsek bir, arabanın ağırlığı var. Nereye doğru? Yerin içine doğru. Yani asfaltın içine doğru. Asfalttan arabaya doğru, yani sayfa düzleminin dışına doğru da tepki kuvveti var. Bunlar birbirini dengeliyor. Ve aracın içeri doğru sürtünme kuvveti merkezcil kuvvet rolünü üstleniyor. Hani dairesel hareket yapan cisimlere bir merkezcil kuvvet etki etmesi gerekiyor. Merkezcil kuvvet diye ekstra bir kuvvet olmaz. Sistem içerisindeki merkez doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesi merkezcil kuvvettir. İşte burada sürtünme kuvveti merkezcil kuvvetten büyük ya da eşit ise güvenle dönüyorsun. Ama merkezcil kuvvet sürtünmeyi yenerse zaten sistem dışarı atmak istiyor bizi. O yüzden merkezin dışına doğru savruluyoruz. O zaman yapalım bakalım. Sürtünme kuvveti K çarpı N'den bulunuyor. Merkezcil kuvvet ise M çarpı V kare bölü R'den bulunuyor. Kıyaslamamızı yapacağız. Şimdi buradaki N yerine ne yazıyoruz? M G yazıyoruz. O zaman K çarpı M çarpı G yazalım. Karşısına da ne yazacağız? M çarpı V kare bölü R. Eğer büyük eşit şartı sağlanıyorsa, yani sürtünme büyük eşit merkezcil kuvvetse savrulmayacağız. Bakalım oluyor mu? Şimdi buradaki kütleler bir kere gidiyor. Yani almamıza gerek yok. Sürtünme katsayısı sıfır virgül iki yazalım. Buraya iki bölü on yazarsam, buraya da on yazarsam bunlar gidecek, iki kalacak. iki büyük eşit dedim. V kare bölü R. Şimdi V'yi kaç olarak verdi? on. onun karesi ne yapar? yüz. yüz bölü R. Yarıçapa bakıyorum iki yüz. yüz bölü iki yüz nedir? bir bölü ikidir. bir bölü iki nedir? sıfır nokta beştir. Yani iki büyük eşit sıfır nokta beş oldu. Yani sürtünme kuvveti merkezcil kuvvetten daha büyük ya da eşit oldu. Yani bu şart sağlandı mı abi? Sağlandı. O zaman güvenle döneriz. Yani savrulma mavrulma yok. Güvenli bir şekilde virajı alır diyeceğiz. Eğer aracın hızı gereğinden büyük olsaydı ve sürtünme kuvveti geride kalsaydı, merkezcil kuvvet daha büyük olsaydı o zaman araç merkezin dışına doğru savrulacaktı. Sürtünmeli yatay yollarda hareket eden A ve B araçları şekildeki virajları güvenli bir şekilde dönebilecekleri maksimum hızlarla dönüyorlar. Araçların yol arasındaki sürtünme katsayıları eşit olduğuna göre araçların açısal hızlarının büyüklükleri oranı kaçtır diyor.
Şimdi yatay virajda bir arabanın virajı güvenli bir şekilde dönebileceği maksimum hızı hatırlayalım. Sürtünme kuvveti içeri doğru etki ediyordu ve merkezcil kuvvet rolündeydi. Sürtünme kuvvetinin değeri merkezcil kuvvetten büyük ya da eşit olduğunda güvenli bir şekilde dönebiliyoruz. Ama merkezcil kuvvet daha büyük olursa nasıl büyük olur bu? Merkezcil kuvvet M çarpı V kare bölü R ya. Eğer V gereğinden fazla olursa o zaman merkezcil kuvvet de fazla olur. Fazla olursa sürtünmeyi geçerse savruluyor. Yani güvenle dönemiyor. O zaman güvenle dönebileceği merkezcil kuvvetin maksimum değeri sürtünmeye eşit olmaktır. Sürtünmenin değeri K çarpı N olduğu için K çarpı N eşittir. Karşısına M V kare bölü R yazıyoruz. Ve N'nin de M G'ye eşit olduğunu bildiğimiz için K çarpı M G eşittir V kare bölü R diyoruz. Tabi bir de M var. M'ler gidiyor. Ve R'yi çarpı olarak attığımızda K R G eşittir V kare oluyor. İki tarafı karekök aldığımızda V max eşittir karekök içerisinde karga dediğimiz bağıntı ortaya çıkıyor. Yani maksimum hızımız karga kadar olacak. Birinci sisteme bakıyorum. Yani V A yapalım. V A eşittir karekök içerisinde K çarpı R yerine iki R yazıyorum. iki R çarpı G. Peki V B yazalım. V B eşittir karekök içerisinde yine K. Sürtünme katsayıları eşit demişti bana. Yarıçapı üç R çarpı G diyor. Şimdi buradan taraf tarafa oran yaparsam ne olur? V A bölü V B eşit olacak. Tabii karekökler sadeleşmez, haberin olsun. Hocam bunlar gitti, hocam bunlar gitti, hocam bunlar da gitti, karekökler de gitti dediğin anda geçmiş olsun. Karekökler gitmez. Tek karekök içerisine alacaksın bunu ve diyeceksin ki her şey gitti, iki bölü üç kaldı. Ancak soru bana açısal hızları arasındaki oranı soruyor. Peki çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap diye bir bağıntımız yok mu? Var. O zaman çizgisel hız yerine bu bağıntıyı yazalım. Yani şöyle yazıyorum. Omega A çarpı açısal hızı ne yapacağım? R ile çarpacağım. A'nın R'si iki R. iki R bölü omega B çarpı, yani omega R yazıyorum yerine. Yarıçapı kaç? üç R. üç R yazıyorum, eşittir kök iki bölü kök üç diyorum. Sonuçta karekök iki bölü üçü böyle ayırabilirim. Şimdi buradaki R'ler de gitti. Omega A bölü omega B lazım bana. O zaman ben burayı üç bölü iki ile çarparım. Burayı da üç bölü iki ile çarparım. Eşitliğin iki tarafını aynı sayıyla çarparsam bir şey olur mu? Olmaz. İşte buradaki üçleri götürdüm, ikileri götürdüm ve omega A bölü omega B'ye ulaştım. Karşı tarafta ne var? üç bölü iki çarpı kök iki bölü kök üç var. Peki denklemi kök üç ile genişletirsem ne olur? Hani paydayı kökten kurtarmak için. Yukarısı kök altı olur. Şöyle yazalım temiz. Aşağısı kök üç kök üç üçü verir. Bu üç ile de bu üç gider. O da gitti. Aşağıda bir tane iki kaldı sadece. Yani sorumuzun cevabı kök altı bölü iki D şıkkı.
Sürtünmelerin ihmal edildiği eğimli viraja girmek üzere olan bin kilogram kütleli arabanın şoförü virajı güvenli bir şekilde dönmek istiyor. İstiyorsun ama viraja öyle kafana göre bir hızla dalarsan güvenli bir şekilde dönemezsin. Belirli bir şart var. Onu sağlarsan güvenli bir şekilde dönebilirsin. O noktası virajın merkezi olduğuna göre araba kaç metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket ederse virajı güvenli bir şekilde dönebilir. Şimdi eğimli viraj üzerinde hareket eden arabaya hangi kuvvetler etki ediyordu hatırlayalım. bir. Arabanın ağırlığı var şöyle aşağı doğru. iki. Zeminden arabaya doğru bir normal kuvveti var. Başka da bir kuvvet yok. Yani sola doğru bir merkezcil kuvvet ekstradan yok. Biliyorsunuz merkezcil kuvvet diye bir kuvvet ekstradan çizilmez. Sistem içerisindeki kuvvetlerin bileşkesi zaten merkezcil kuvveti verir. Sağa doğru bir merkez kaç kuvveti zaten yok. O zaten uydurma bir kuvvet. Yani bunu ya da bunu çizmiyoruz. Bu ikisi sadece aracı etkiden kuvvetler. Bunları ucuca eklediğimizde şöyle bir şey olacak. Aşağı doğru M G, çapraz bir şekilde N olacak. Ve bunların bileşkesi, yani başlangıçtan bir şey çizdiğimizde merkezcil kuvveti verecek. Dolayısıyla buraya da merkezcil kuvvet diyorum. Aşağı doğru olana M G diyorum. Çapraz olana N diyorum. Ve burası alfa. Şimdi alfa nereye geliyor onu gösterelim. Buradaki normal kuvvetini uzattığımızda burası zaten doksan derece. Burası otuz yedi ise buraya ne kalıyor? elli üç. Yani normal kuvvetinin yatayla yaptığı açı elli üç. E bu normal kuvveti yatay da burası. Demek ki burayla yaptığı açı elli üç derece. O zaman burası alfa dediğimiz yer. Yani otuz yedi değil de eğim alfa olarak verilseydi oraya alfa yazacaktık. Burası da doksan. Şimdi soruyorum size, tan alfa nedir dediğimde karşı bölü komşu. Karşısı F M, komşusu ne oluyor arkadaşlar? M G. Hocam niye ne olmuyor? Çünkü orası komşu değil. Orası doksanın karşısı. Orası hipotenüs. Komşu M G'dir. Buraya M G'yi yazıyorsun. Yukarı M V kare bölü R, aşağıda M G yazdığında M'ler gidiyor. Ve buradan V eşittir karekök içerisinde tan alfa çarpı G çarpı R bağıntısı ortaya çıkıyor. Yani eğimli virajda güvenli bir şekilde hareket etmek istiyorsan tan alfa G R'yi sağlaman lazım. Hatta ben şöyle diyorum. Eğer uygun bir hızla girmezsen tangır tungur yuvarlanırsın diyorum. Oradan aklına getir. Tangır. Şimdi tan alfa yani tan otuz yedi. Peki tan otuz yedinin biz değerini biliyor muyuz? Çok kolay. otuz yedinin karşısı üçün katı. E elli üçün karşısı biliyorsun ki dördün katı. E burada beşin katı. Dolayısıyla tanjant otuz yedi karşı bölü komşu. Yani üç bölü dört. O zaman buraya üç bölü dördü yazdım. Yer çekimi zaten on. Yarıçap. Yarıçapı zaten yüz yirmi olarak bana veriyor. Bunların karekök içerisinde olduğunu unutmayalım. Buradan ne oluyor? dört ile yüz yirmi sadeleştiğinde otuz oluyor. Ee, üç kere onda otuz oluyor. otuz kere otuz dokuz yüz. E dokuz yüz de kök dışına otuz diye çıkar. Yani otuz metre bölü saniye ile girerse hiçbir sıkıntı olmadan virajı dönecektir. Burada aklıma gelmişken şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Eğer otuzla değil de otuzun üzerinde bu viraja girerse ne olur? Yani burası gereğinden fazla olursa buradaki R artar. Yani bu araç yukarı doğru bir kayma hareketi yapar. otuzun üzerindeki hızlarda.
otuzdan küçük olursa, yani burası gereğinden küçük olursa o zaman R de küçülür. Yani o zaman da aşağı doğru kayar. Yani tam otuzda dönerse yarıçapı yüz yirmi olur. otuzun üzerinde bir hızla hareket ederse yarıçapı yüz yirmiyi geçer, yükselir. otuzun altına inerse bu hız yüz yirminin altına iner bu yarıçap, haberin olsun. Sabit süratle düz yolda hareket eden arabanın içindeki yolcu araba süratini değiştirmeden dönüş yapmaya başlayınca, mesela bir viraja girince araba kapısına çarpmaktadır. Hani bazen olur ya, arabalar böyle fazla hızla viraja girdiğinde biz de böyle kapıya doğru falan savruluruz, oraya çarparız, buraya çarparız. Ondan bahsediyor. Bu süreçle ilgili olarak verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir araba yapalım, böyle keskin de bir viraj yapalım. Arabanın bu viraja girdiğini düşünelim. Normalde bizim arabamız viraja girmeden önce, yani tam böyle virajın keskin yerine gelmeden önce ne tarafa doğru hareket ediyordu? Bu tarafa doğru hareket ediyordu. Tamam. Aslında eylemsizlik gereği araç bu tarafa doğru hareket ederken aracın içerisindeki her şey o tarafa doğru hareket ediyor. Yani aracın şoförü, yanında oturan kişi veya arabanın içerisinde diyelim bir bardak var, içinde çay var, her şey. Kütlesi olan her madde o doğrultuda hareketini gerçekleştiriyor. Eylemsizlik gereği. Eylemsizlik ne demekti? Maddenin ortak özelliklerinden bir tanesiydi. Bir maddenin bulunduğu durumu koruma isteğine eylemsizlik denir. Dolayısıyla şimdi araba direksiyonla virajı dönüyor ama hızı fazla olduğu için ne oluyor? İstediği gibi bir dönüş yapamıyor. Yani aslında araba buradan direksiyonu sayesinde bu tarafa dönüyor, tamam. Araç içerisindeki eğer her şey güzel bir şekilde sabitlenirse, tamam mı? Sıkıntı yok. Mesela emniyet kemerini takmışsan, yanındaki kişi de kendini güzel bir şekilde koltuğa falan sabitlemişse araba nereye sen oraya. Hani araba döndü mü sen de dönersin. Ama sen kendini güzel bir şekilde arabaya sabitlemediysen araba dönse bile sen dönemezsin. Yani arabanın içerisinde hiçbir yere tutunmayan bir kişi arabayla birlikte dönüşünü tamamlayamaz. Ama arabaya kendini güzel bir şekilde sabitlersen arabadan ayrılma şansın zaten yok. Diyelim ki sabitlemedin. O zaman araba bu tarafa dönse bile araba dönüyor. Yani sen arabaya ait olamıyorsun. Hani arabaya kendini sabitlemedin ya. O yüzden sen bu tarafa doğru hareketine devam etmek istiyorsun. Yani sen dediğin ben olayım, fark etmez. Yani ben diyelim şoförün yanında oturuyorum. Dolayısıyla ben burada ne yapıyorum? Aslında bu tarafa doğru gitmeye devam etmek istiyorum. Dolayısıyla araba da bu tarafa dönünce ben de içerisinde diyelim şuradayım ve ben bu tarafa doğru hareketimi sürdürmeye devam etmek istediğim için, hani eylemsizlik neydi? Bir madde ne tarafa doğru hareket ediyorsa o tarafa doğru hareket etmeye devam etmek istiyor. E az önce ben bu tarafa doğru gidiyordum. Ben hala bu tarafa doğru gitmek istiyorum.
Bu benim gitmek istediğim yörünge. Araba buradayken ben olduğum yerdeyim. Güzel. Ama araba buraya geldiğinde bakın ben artık buradayım. Yani kısacası arabanın böyle kapı tarafına doğru falan ne yapıyorum? Savruluyorum. Şimdi bunun nedeni nedir? Eylemsizliktir. Başka bir şey değil. Araba hareket yönünü değiştirdiğinde yolcuyu kapıya doğru iten bir kuvvet ortaya çıkar. Bak, merkez kaç kuvvetini söylemeye çalışıyor. Merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yok ki. Yani diyor ki araba diyor dönüş yaptığında yolcuyu bu tarafa doğru iten bir kuvvet vardır diyor. İten bir kuvvet yok. Sadece yolcu önceden bu tarafa doğru gidiyordu. Hani hızından dolayı. Hala o tarafa doğru gitmek istiyor. Başka bir şey yok. Hareketini sürdürmek istiyor. Yani araç buradayken yolcu burada. Ama aracı sen buraya getirdiğinde yolcu da şuraya hala aynı yörüngeyi sürdürdüğü için aracın başka bir kısmına savruluyor. Bunun nedeni yolcuya etki eden bir merkez kaç kuvveti falan değil. Sadece eylemsizlik. Eylemsizlik yasası gereği yolcu doğrusal yörüngede hareketini sürdürmek ister. Evet, böyle gidiyordum. Hala böyle gitmek istediğim için bu virajın dışına doğru savrulmuş gibi hissediyorum. Aslında beni sağa doğru iten bir merkez kaç kuvveti falan yok. Sadece ben o doğrusal hareketimi sürdürmeye devam etmek istiyorum. Eylemsizlik yasası gereği. İşte aradığım cevap bu. Diyor ki yolcuya arabanın ivmesine ters yönde bir merkez kaç kuvveti etki eder. Ne dedim? Merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet, bu uydurma bir kuvvettir. Böyle bir kuvvet yoktur. Yani biz bir viraj alırken bizi merkezin dışına doğru savuran bir kuvvet yoktur. Biz sadece bu tarafa doğru giderken aynı tarafa doğru hareketimizi sürdürmek istediğimiz için, e burası da merkezin tabii ki dışarısı. O yüzden biz kendimizi dışarı doğru savrul, savruluyor hissediyoruz. Ama öyle bir kuvvet yok. Merkez kaç kuvveti yok. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soruya baktığımızda gerçekten çok güzel bir soru. Tam sınav tadında, dikkatle dinleyelim. Diyor ki Ankara-İzmir arasında seyahat edecek olan hızlı trenin yatay doğrultudaki güzergahını planlayan mühendisler yolcuların konforlu yolculuk yapabilmeleri için trenin dönüşlerinde hissedilebilecek maksimum ivmenin büyüklüğünü sıfır nokta iki G olarak belirlemişlerdir. Hızlı trenin maksimum hızı üç yüz altmış kilometre bölü saat olduğu bilindiğine göre hızlı tren güzergahındaki dönüşlerin minimum eğrilik yarıçapı kaç kilometre olmalıdır diyor. Şimdi hızlı tren yatay bir viraja girdiğinde hissedebileceği ivme merkezcil ivmedir. Çünkü yatay virajda hareket eden bir araca etkeden içeri doğru bir kuvvet var. Yani merkezcil kuvvet, sürtünme kuvveti merkezcil kuvvet rolünü üstleniyor. Ve merkezcil kuvvet merkeze doğru olduğu için merkeze doğru da bir ivme vardır. İşte biz bu ivmeye merkezcil ivme adını veriyoruz.
İşte merkezcil ivmemizin biz ya omega kare R bağıntısından ya da V kare bölü R bağıntısından bulunabildiğini zaten konu anlatımında öğrendik. İşte burada diyor ki yolcuların hissedeceği ivmenin büyüklüğü en fazla diyor sıfır nokta iki G olsun diyor. Haliyle buradaki V maksimum olduğunda ivme de maksimum değerine ulaşıyor. Zaten diyor ki hızlı trenin maksimum hızı diyor. Yani bunu V max olarak aldığında ivme de maksimum değerine ulaşmış oluyor ve maksimum sıfır nokta iki G olacak. Şimdi G yerine on yazıyoruz. O zaman sıfır nokta iki çarpı on yaptığımızda iki olacak. Demek ki ivmemizin maksimum değeri iki metre bölü saniye kare. Hadi yazalım. iki eşittir V kare bölü R. Şimdi buradaki V yerine tabii metre bölü saniye olması lazım. Ama burada üç yüz altmış kilometre bölü saat. Çevirmesi çok kolay. Şöyle üç yüz altmışı ellemiyorsun. Kilometre bölü saati çevireceksin. Yani kilometreyi siliyorsun, yerine bin metre yazıyorsun. Sonuçta bin metre bir kilometre değil mi? Saati siliyorsun, yerine üç bin altı yüz saniye yazıyorsun. Yani bir saat demek üç bin altı yüz saniye demek. O yüzden onu silip yerine onu yazıyoruz. Ve artık dönüşümü yaptık. Buradaki otuz altı ve buradaki otuz altı gidiyor. Buradaki iki tane sıfırla buradaki iki tane sıfır da gidiyor. Ne kalıyor yukarıda? iki tane sıfır. Yani yüz kalıyor. O zaman yüz metre bölü saniyeye karşılık geliyor. Ama biz bunun karesini alacağız. Dolayısıyla iki çarpı R eşittir yüz çarpı yüz. Ne yapar? on bin. on bin ancak bunun birimi tabii ki de metre. Çünkü biz yarıçapı metre olarak buluyoruz. Dolayısıyla ikiyi böldüğümüzde R eşittir beş bin çıkacak. Ama beş binin birimi dediğim gibi metre olacak. Soru bize kaç kilometre dediği için bunu da bine bölüyoruz kilometreye çevirmek için. Tabii ki de beş kilometre olarak bulunuyor. Cevabımız D şıkkı oldu. Sürtünmelerin ihmal edildiği sistemde koni içerisinde düzgün çembersel hareket yapan cismin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında cisim daha yukarıda çembersel hareketini sürdürür diyor. Şimdi konik sarkaç, koni içerisinde dairesel hareket yapan cisim ya da eğimli viraj. Bunların hepsinin mantığı aynıydı. Çünkü eğimli virajda da araba aslında böyle bir noktanın etrafında dönüyor. Yani biz bu hareketi tamamladığımızda burada çizeceğimiz şekil bir koni oluyor. Dolayısıyla bunun bağıntısı neyse bunun bağıntısı da aynıydı. Şimdi eğimli virajda hatırlayın, arabanın hızı belirli bir değerde olmazsa araba tangır tungur yuvarlanır şeklinde bir kodlama yapmıştık. Yani burada sahip olmamız gereken hız V eşittir karekök içerisinde tangır, yani tan alfa çarpı G çarpı R şeklinde olacak. Soru bana diyor ki ben diyor daha yukarıda çembersel hareketimi sürdürmek istiyorum. Daha yukarıya çıktığında yarıçap ne olur? Daha da büyür. Yani buradayken yarıçap bu kadar, yukarı çıktığında yarıçap bu kadar. Yani yarıçapı büyütmek istiyor. Şimdi sen yarıçapı büyütmek istiyorsan neler yapabilirsin? Diyor ki çizgisel hızı arttırayım diyor. Olur. Eğer sen bunu arttırırsan burasının da artması lazım. O yüzden e, tan alfayı değiştiremiyorsun. Sonuçta bu koninin belirli bir açısı var. Yani zaten hangileri tek başına diyor.
Yani birini yaptığında başka bir şey yapmıyorsun. Dolayısıyla buradaki alfa sabit, yer çekimi sabit. Demek ki sen hızı arttırdığında buna karşılık olarak R artar. Yani daha hızlı olursan daha yukarı doğru hareket edersin. Daha yavaş olursan, yani V azalırsa yarıçap küçülür, daha aşağıda dönmeye başlarsın. Dolayısıyla buradaki hızı arttırdığımızda daha yukarıda dönmeye başlarız. Bu doğru. Kütle arttırılıyor diyor. Şimdi denklemimizde kütle ile ilgili hiçbir şey yok. Yani kütlenin artması ya da azalması buradaki R'yi ne yapmayacaktır? Etkilemeyecektir. Sistem yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu konuma götürülüyor. Şimdi yer çekimi dediğin şey zaten cismi aşağı doğru çekiyor. Dolayısıyla buradaki yer çekimi daha büyük olursa bu cisim aşağı doğru kayar. Eğer sen aynı hızla hareketini sürdüreceksen, yani hızını değiştirmiyorsan yer çekimi arttığında buradaki R azalır. Yani eşitliğin sol tarafı değişmiyorsa sağ tarafının da değişmemesi lazım. Madem G arttı o zaman R azalır. Yani yer çekiminin daha büyük olduğu bir yere götürürsen bu daha aşağıda hareket eder. Daha yukarıda değil. O yüzden bu olmaz, cevabımız yalnız bir A şıkkı. Koni biçimindeki kabın içinde bulunan cisim beş radyan bölü saniye büyüklüğündeki açısal hızla O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre O noktasının yerden yüksekliği yani H kaç metredir diye soruluyor. Şimdi konik sarkaç içerisinde cismin sahip olduğu hızı nasıl buluyorduk? Eğimli virajla aynıydı. Eğimli virajda araba uygun bir hızla hareket etmezse aşağı doğru tangır tungur düşer, yuvarlanır demiştim. Oradan tangırı hatırlayacağız. Yani tan alfa çarpı G çarpı R'yi hatırlamamız gerekiyor. Şimdi baktığımızda burada özel bir açı var. Burası altmış, burası doksan derece ise. Şimdi otuz altmış doksan üçgenin tabii ki de bir kuralı var. otuzun karşısı eğer R kadar ise altmışın karşısı R'nin kök üç katı. Yani ben bu H'a R kök üç diyebilirim. Sonrasında R'yi bulduktan sonra getirip yerine yazarım. Buraya R kök üç ve bu doksanın karşısına, yani şuraya da iki R diyeceğiz. Dolayısıyla biz bu yörüngenin yarıçapına R diyelim. Ama H'ın da R kök üç olduğunu unutmayalım. Yani biz H'ı arıyoruz değil mi? O zaman aslında biz R kök üçü arıyoruz diyeceğiz. Şimdi baktığımızda burada açısal hız verilmiş. Yani çizgisel hız değil. Peki çizgisel hızı açısal hıza çevirmek kolay değil mi? Omega çarpı R yazarsam ne oluyor? Çevirmiş oluyorum. Demek ki ben beşi R ile çarparsam, yani beş çarpı R dersem buradaki V'yi yerine yazabilirim. Tamam. beş çarpı R eşittir karekök içerisinde tan alfa G R. Şimdi tanjant altmış ne demektir? Tan alfa. Normalde burası alfa oluyor. Tanjant altmış karşı bölü komşu. Şimdi karşıya baktığımda R kök üç, komşuya baktığımda R. Yani R kök üçün R'ye oranı. E dolayısıyla R'ler gider, kök üç kalır. Yani tan alfa yerine kök üçümüzü yazdık. Yer çekimi zaten on bana veriliyor burada. Tamam. Bir de burada R var. Şimdi iki tarafı kare alalım. Karesini alalım. O zaman burası yirmi beş R kare olur.
Ve karesini alınca karekökten kurtuluruz. on kök üç çarpı R olur. Buradaki R'lerin birer tanesi gider ve yirmi beş R eşittir on kök üç bağıntısı ortaya çıkar. Ve ben R'yi yalnız bırakırsam on kök üç bölü yirmi beş olur. Ama soru bana R'yi değil R kök üçü soruyor. Çünkü H demek R kök üç demekti. Tamam. O zaman ben burayı da kök üç ile çarpacağım. Burayı da kök üç ile çarpacağım. Haliyle R kök üç oldu burası. Yani H oldu. H eşittir. Buradaki kök üçler neye dönüşür? üçe. üç kere on otuz yapar. Yani otuz bölü yirmi beş. beş ile sadeleştirdiğimde de altı bölü beş olur. Yani ama ondalıklı olarak sormuş. altı bölü beşi o zaman iki ile genişletelim. on iki bölü on olacak. O da bir virgül iki anlamına geliyor. Yani cevabımız E şıkkı oldu. Ve geldik son soruya. Diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda tavana ip yardımıyla bağlanmış M kütleli cisim şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Serbest bırakmak, herhangi bir hızı yok. Cisim hareket yörüngesinin en alt noktasından yani K noktasından geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç M G olur diyor. Şimdi bu cisim K noktasından geçerken belirli bir hızı var mı? Var. Peki hızı olduğu için ve çembersel bir yörüngede hareket ettiği için merkezcil kuvvetten bahsedemez miyiz? Bahsedebiliriz. Peki nasıl bulacağız? Buradaki ip yukarı doğru bir kuvvet uyguluyor. Bu cismin ağırlığı da aşağı doğru. Yani aşağı doğru M G var, yukarı doğru T var diyeceğim. Ve soru bana T'yi soruyor. Tamam, buna T diyelim. Buna da M G diyelim. Şimdi biz nerenin etrafında dönüyoruz? Buranın etrafında. Yani merkez burası, değil mi? Yani şöyle hareketi bir daire şeklinde gözünün önüne getirdiğinde merkez burası. Peki merkezcil kuvvetin yönü ne tarafa doğru olmalı? Merkeze doğru. O zaman T'nin M G'den büyük olması lazım. Peki T'den M G'yi çıkartacağımı anladım. Zaten merkezcil kuvvet demek merkez doğrultusundaki kuvvetlerin toplamı. Vektörel olarak toplamı. Yani biri yukarı biri aşağı ise sen bunları toplayamazsın. Çıkartacaksın. Ben sadece kimden kimi çıkartacağını sana hatırlatıyorum. Yönünün merkeze doğru olması için T'nin büyük olması lazım. O yüzden T'den M G'yi çıkartacağız. T eksi M G bizim için merkezcil kuvvettir. Ve merkezcil kuvvette M çarpı V kare bölü R demektir. R dediğimde bu arada tabii ki burası. Yani ipin uzunluğu. Çünkü bunun etrafında dönünce yarıçapımız R oluyor. Şimdi karşısına da T eksi M G yazdım. Ve bana ne lazım? M V kare lazım. İşte bu da kinetik enerjinin içinde saklı. Nasıl bulacağız? Şöyle. Şimdi ben bu cismi buradan serbest bıraktığımda aslında bu cisim alçalıyor. Aşağı doğru iniyor. Yani seviyesini şöyle x seviyesi burası ise son seviyesi de burası oluyor. Ve şu kadarlık bir düşüş yaşıyor. Yani o kadarlık bir potansiyel enerji kaybediyor. Bunun karşılığında kinetik enerji kazanıyor. Peki burası ne kadar?
Şimdi bu denklemde küçük bir değişiklik yapalım mı? Mesela doksanın karşısına beş R diyelim mi? Buraya beş R dersek otuz yedinin karşısına üç R, elli üçün karşısına yani şuraya dört R diyebilir miyiz? O zaman ipin uzunluğunu beş R aldığım için yarı çapımı da beş R diyeceğim. Yani şuraya beş R derim. Süper olur. Mükemmel olur. Şimdi bunu, bu ipin tamamı beş R. E burası dört R. O zaman şuraya ne kalıyor? Şu mesafeye R kalıyor. Yani biz aslında R yüksekliğinden bir cismi serbest bıraktık ve bu cisim bundan dolayı bir hız kazandı. Yani M çarpı G çarpı H eşittir bir bölü iki M V kareye dönüştü diyorum. H yerine de R yazıyorum. M G R yüksekliğinden, yani R yüksekliğinden bıraktım. M G R kadarlık potansiyel enerji bir bölü iki M V kare yani kinetiğe dönüştü. Ve bana burada bakın M V kare lazım. Yani şu bana lazım. Yani M'leri falan sadeleştirmeyin, tamam mı? Çünkü bana bu hali lazım. M V kareyi yalnız bırak. iki M G R olur. M çarpı V kare gördüğüm yere bu ikiyi çarpı diye attım. iki tane M G R yazabiliyorum. Artık yukarıdaki denklemi çözeceğim. T eksi M G eşittir M V kare diyor. M V kare yerine ne yazacaktım? iki tane M G R yazıyorum. Bölü ne var burada? beş R. Buraya da beş R'mi yazdım. Ve buradan R'ler gitti. Ne oldu? iki bölü beş. iki ile genişlet. iki bölü beş ne olur? dört bölü on. Aslında burası sıfır nokta dört demek. sıfır nokta dört M G demek, tamam mı? Şimdi bu eksi M G'yi de karşıya artı diye atıyorum. O zaman T eşittir bir M G artı sıfır nokta dört M G. Yani bir nokta dört M G kadar oldu. Zaten bana ip gerilmesinin büyüklüğü kaç M G'dir diyor. Kaç M G? bir nokta dört M G. Sorumuzun cevabı B şıkkı oldu. Ve geldik bu videonun da sonuna. Video hakkındaki düşüncelerini yazarsan sevinirim. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.